Bazen durup nefes almak, bir an olsun geriye çekilmek, hayatın sana yepyeni kapılar açmasına sebep olabilir. Sanki görünmez bir perdenin aralanması gibi. Ve işte o an, senin özgün varlığın, şimdiye dek hiç olmadığı kadar parlak bir ışıkla aydınlanır. İnsan kalbinin tuhaf bir dinamiği var. Elde edemediğine daha çok anlam yükler, ulaşamadığına derin bir özlem besler. Her şeyin avucuna kolayca düştüğü, emeksizce sunulduğu ilişkiler zamanla solmaya mahkumdur. Tıpkı oksijensiz kalan bir ateşin yavaşça közlere dönüşmesi gibi. Oysa kendini geriye çekmenin getirdiği o sakin güç, rüzgarın küllenmiş bir kıvılcımı yeniden alevlendirmesine benzer. Sıcaklığı hemen hissedilir ancak yakıp kavuran değil, ruhu ilhamla dolduran bir sıcaklıktır bu. İşte tam da bu noktada kadim bilgeliğin sesi kulaklarımıza fısıldar. Kontrol edemediğin hiçbir şeye ruhunu bağlama. Değerin teraziye çıkarken kendine dönüşün cesareti. Bir dostlukta gölgede kalmış beklentiler mi var, yoksa bir aşkın eksilmiş tınıları mı yankılanıyor? Unutma ki değerin bir başkasının terazisine emanet edildiğinde ruhun çırılçıplak kalır. Bağ kurmak elbette güzeldir. Lakin kendi varlığını hiçe sayan bir bağlılık gerçekte görünmez bir hapishaneden farksızdır. Zihninde canlanan görüntü şudur. Eğer karşındaki kişi seni umursamıyorsa değil, sen kendini yeterince umursamıyorsan yıkılırsın. Bu yüzden geri çekilmek bir kaçış değil, aksine kendi kalbine doğru atılan uzun ve anlamlı bir yolculuktur. Geriye doğru attığın o cesur adımın ilk ve en kıymetli meyvesi, kaybettiğin gücü yeniden kazanmandır. İçten içe sana sus diyen, idare et diyen, kork diyen fısıltıları susturur ve gür bir sesle haykırırsın. Ben değerliyim. Bu güçlü cümle sadece dudaklarından dökülmez. Dik duruşundan, kararlı adımlarından, tüm benliğinden yankılanır. Sana bakan herkes merakla sorar. Ne keşfetti ki bu insan? Şimdi böyle özgürce yürüyor. Cevap basittir. Kendini keşfetti. İnsan anlamı önce kendi içinde bulduğunda karşısına çıkan her bakış o anlamı ya yüceltir ya da silmeye güç yetiremez. Çünkü silinecek bir yüzey kalmamıştır. Sen parıldayan bir öz olarak yürürsün. Değerin dışsal onaylarla yükselip düşmeyen kudretli bir dağ gibi sarsılmazdır. Mesafenin büyüsü, ilişkilere nefes aldırmak. Hani derler ya, uzaklık sevgiyi büyütür diye, İnsanoğlu erişemediğine kalbinde şiirler yazar. Ne çok aile üyesi yıllar sonra bir araya geldiğinde bastırılmış özlemin gözyaşlarına dönüşmesine şaşırmıştır.
Sevgi, kesintisiz yakınlıkta, ayakları suya değmeyen bir balık gibi yüzerken lezzetini unutur. Oysa kısacık ayrılıklar en sıradan anıları bile eşsiz bir değere kavuşturur. Dostunun kahkahasını, sevgilinin kokusunu, annenin sıcak elini uzun süre hissetmediğinde o dokunuşun anlamı zihninde çiçekler gibi açar. İşte bir ilişkide solan renkleri yeniden canlandıracak o sihirli fırça darbesi tam da budur. Nefes alacak alan bırakmak. Her iki yüreğe de tadımlık bir özlem serpmek. Gizemin gücü ve kendine saygı. Merak gizemden filizlenir. Gizem ise kıtlık hissinden. Her an elinin altında olan, hep hazır bulunan bir şeyin kıymeti zamanla kalabalığın uğultusuna karışır. Telefonu ilk sen açmazsan, mesajını biraz geciktirirsen, müsait olmayıp kendine zaman ayırırsan, karşındaki kişi önce bir an duraklar. Neden hemen cevap vermedi diye düşünür. Acaba meşgul mü yoksa canı mı sıkkın? Merak bir soruyu doğurur, soru bir adımı. Ve bu adım çoğu zaman samimi bir çabayla sonuçlanır. Senin sessizliğine duyulan ilgi, içtenliğini yoklayan bir el gibi kendini hissettirir. Burada bilgelik o hassas noktada sınava tabi tutulur. Sessizliğini bir oyun olarak mı kullanıyorsun? Yoksa kendi doğal ritminde kendine alan mı açıyorsun? Birincisi manipülasyondur. İkincisi ise olgunluk. Olgunluk, karşı tarafın davranışını kontrol etmek değil, kendi huzurunu sağlamaktır. Eğer karşındaki seni gerçekten değerli buluyorsa, sen uzaklaştığında kendiliğinden geri döner. Bu geri dönüşteki ısrar, söylenen en güzel sözlerden bile daha güçlüdür. Çünkü bir insan heves uğruna değil, ihtiyaç duyduğu sevgiyi korumak için geri gelir. Dönmeyenler ise hayatın sana sunduğu bir hediyedir. Yolundan gereksiz yükleri hafifletir. Kadim bilgelik burada yine kulağına fısıldar. Olmayana tutunma. Çünkü doğanın akışı sana her zaman ihtiyacın olanı getirecektir. İçinde teselli değil, berrak bir kabulleniş dalgalanır. Kendi hayatına açılan kapılar hafifçe gıcırdar ve sana yepyeni manzaralar sunar. Elmasın değeri ve kendi pusulanı bulmak. Kıtlık duygusu, elmasın karanlıkta saklıyken bile değerini korumasını sağlayan o paradokstur. Sen geri çekildiğinde karşındaki kişi bir anda hayatındaki boşluğu fark eder. Önceden sıradan görünen sohbetlerin, fikirlerin, tebessümün şimdi yoktur ve bu eksiklik kendini sarsıcı biçimde belli eder.
Değişimin rüzgarını ensesinde hisseden insan, neyi yitirdim diye bir iç muhasebeye başlar. Bu muhasebe bazen su yüzüne vurur, bazen de sessizce büyür ama mutlaka seni zihninde önemli bir yere oturtur. Çünkü gönüllü kayıp zorunlu değersizleşmeden farklıdır. Oradaki irade karşındakinin saygısını ister istemez tetikler. Kalabalıktan sıyrılmak demek, çoğu kişinin cesaret edemediği sınır çizgisini aşmak demektir. Rahatsız eden bir ortamda, seni yoran bir işte, değersiz hissettiren bir ilişkide, bu bana yetmiyor diyebilmek cesaretin ta kendisidir. Korku seslenir. Peki ya sonrası, ya belirsizlik? Bilgelik soğukkanlıdır. Belirsizlik doğanın tek kesinliğidir. Bir kez adım attığında belirsizliğin sisinde kendi pusulan parlamaya başlar. O pusula seni her zaman en doğru limana götürmez belki. Ama seni sen yapacak özgün rotaları fısıldar. Ve bu özgün rota dışarıdan bakıldığında başkalarından farklı algılanır. Farklılık bilinmeyene duyulan hayranlığı içinde taşır. Böylece senin hikayen başkası için okunaklı, çekici ve büyüleyici bir metne dönüşür. Tartışmaların ötesi, ilişkideki öz sevgiye açılan pencere. Tartışmaların bitmek bilmediği, sevgiden çok ego savaşlarının öne çıktığı anlarda durup soluklanmak, suyu çamurdan arındırmak gibidir. Zanlı düşüncelerin tortusu dibe çöker ve berraklık yüzeye çıkar. Ayrılığın sağladığı sessizlikte sen de o da ilişkiye dair en iyi anıları hatırlarsınız. O gün parkta paylaştığınız çikolatanın tadı, yağmura yakalanıp birbirinize sığındığınız o şemsiyesiz an, hiç beklemediğin bir anda elini tutarken kalbinin hızla çarpması, bu anlar beynin hazine sandığında yeniden parlar. Küçük kavgaların anlamsızlığı büyüteç altındayken fark edilir ve yüzünde bir tebessüm oluşturur. İşte geri çekilmek tartışmaların ötesinde ilişkideki öz sevgiye açılan bir pencere olur. O pencereden içeri dolan hafif rüzgar, biz neyi kaybetmek istemiyoruz sorusunu getirir. Kendini değersiz hissettiğin bir işten ya da ilişkiden ayrılmak, soyut anlamda da olsa üstünlüğü eline almandır. Burada üstünlük, başkasını alt etmek değil, kendini tüketen sisteme hayır demektir. Bu hayır, logosuz bir alkış koparmaz belki. Ama içinde yankılanan sesi bin alkışa bedeldir. Çünkü güç onaydan değil, prensibinden doğar.
Bu gücü gören insanlar arkandan fısıldar. Demek ki kendine inanmak böyle bir şeymiş. Tesir, zincirleme yayılır. Senin duruşun başkasına da ilham olur. Denge ve cazibe, kendine sadık kalmak. İnsan doğası meydan okumayı sever. Tamamen elde edilmiş, çaba gerektirmeyen her şey birkaç solukta tüketilir. Kendine düşkünlüğünün dozunu doğru ayarladığında, yani ne fazla teslimiyetçi ne de gereksiz mesafeli olduğunda dengeli bir meydan okuma doğar. Karşı taraf senin alanına girmek için emek harcar, kıymetini bilmeye başlar. Sen de kendi merkezinde kalarak ilişkiye renk katan, değer katan kişi olursun. Kadim bilgelik burada omurganı dik tutar. Kimsenin övgüsüne bağımlı olmadan varlığını sürdürmek senin cazibeni katlayacak yegane formüldür. Ve nihayet geri çekilmek bazen yapılabilecek en büyük güç gösterisidir. Yaralarına tuz basılan, beklentileri hiçe sayılan biri suskun bir zarafetle uzaklaştığında arkasında hafife alınamayacak bir sessizlik bırakır. O sessizlik gürültüdür aslında. Çünkü karşındaki kendi içini dinlemek zorunda kalır. Neyi yanlış yaptım? Sorusu büyüyüp yankılanır. İşte o an senin kurduğun sınır karşındakinin içsel sınavı olur. Dönerse artık eşitlik zemininde konuşursunuz. Dönmezse değerini ancak kendin bildiğin o kıymetli zaman, hak ettiğin yeni kapılar aralar. Kendi ritminle yürü, ileriye adım atarken. Belki bu satırları okurken kendi hayatından bir sahne gözlerinin önüne geldi. Ertelenen buluşmalar, ciddiye alınmayan duygular, görmezden gelinen emekler. Belki içinin kuytusunda bir ses fısıldıyor. Gitme vakti geldi. Korkma. Unutma ki geri çekilmek çoğu zaman kendini ileri taşımaktır. Bilgelik fırtınada yönünü kaybetmemek için pusulanın içeride olduğuna inanır. Sen de adımını kendine doğru attığında belirsizlik ormanında dalları aralayacak ışığı yakarsın. Şimdi derin bir nefes al ve kalbinin ritmine kulak ver. O ritim bazen hızlı atarak yürü der, bazen yavaşlayarak dinlen der. Dünyanın gürültüsü ne söylerse söylesin, kendi ritmini duyan insan kaybolmaz. Bir adım geri çekildiğinde ardında bıraktığın iz bile sana ne kadar yol aldığını hatırlatır. Yol bazen tek kişilik görünebilir ama iç huzuru taşıyan bir yolcunun ayak sesleri dünyaya yankı olur. Sana bir sorum var. Bu metni okurken içinde bir parıltı bulduysan, hayatının belki küçük ama önemli bir virajına ışık düştüğünü hissettiysen, yorumlarda uzaklaşıyorum ama büyüyorum diye yaz. Çünkü paylaşılan her cesur karar başkalarının da gölgesini dağıtan bir şafak olabilir. Unutma, bazen en güçlü çığlık sessiz bir gidiştir ve en derin anlayış da geride kalanların kalbinde filizlenir.
Yolun açık, yüreğin ferah, adımların kendine sadık olsun. İçinde taşıdığın ışıkla yürü. Geri çekilsen de aslında hep ileri gidiyorsun. Kadim bilgelik kulağında küpe olsun. Sahip olamadıkların değil, kendine sahip çıkabildiğin kadar güçlüsün.